Merhaba, sizlere gelişim kuramlarını bir kavram haritası üzerinden anlatacağım. Gelişim psikolojisi yaşamın başlangıcından itibaren tüm yaşam boyunca bireyin geçirdiği değişiklikleri betimlemeye ve açıklamaya çalışan bir bilim dalıdır. Psikoseksüel gelişim kuramına baktığımızda Sigmund Freud kişiliğin gelişim açısından inceleyen ve kişiliğin temel karakter yapısında bebeklik ve çocukluk yıllarının önemini belirten ilk kuramcıdır. Freud tarafından ortaya atılan psikoanalitik yaklaşıma göre kişilik, id, ego, süperego olarak 3 ana yapıdan oluşmaktadır. Freud gelişim dönemlerini 5 dönemde sınıflandırmıştır. Birincisi oral dönem, 0-1 yaş aralığıdır. Bu dönem idin egemenliği altındadır. Haz bölgesi ağızdır. Annenin davranışları bu dönemin en önemli öğelerindendir. Eğer bu dönem iyi geçirilirse temel güven duygusu edinilir. Oral dönemdeki saplantı çoğunlukla oburluk, alkol, sigara ve madde bağımlılığına yol açmaktadır. Bebeğin haz duyması ve rahatlamasını sağlayan temel bölge ağız olduğu için ebe oral alamayan bebeklerin emzik almasını sağlayabilir veya ebeveynlere öneride bulunabilir. İkincisi anal dönem 1-3 yaş aralığıdır. Çocuk anüs ve çevresiyle doyum sağlamaktadır. Bu dönemde tuvalet eğitimi önem kazanır. 1-3 yaş dönemdeki çocuğun bedensel tuvalet eğitimine başlama konusunda ebelerin ebeveynlere danışmanlık yapması önem kazanmaktadır. Üçüncüsü fallik dönem. 3-6 yaş aralığıdır. Çocuğun ilgi ve haz bölgesi genital cinsel bölgedir. Çocuğun cinsiyet farklılıklarını bu dönemde görmeye başlar. Cinsel kimliğin temelleri bu evrede atılır. Karşı cins ebeveynlere karşı ilgi gösterirler. Buna bağlı olarak erkek çocuklar Oedipus, kız çocuklar Elektra karmaşası yaşarlar. Oedipus karmaşası erkek çocuğun annesine karşı özel bir sevgiyle yaklaşmasıdır. Elektra kompleksi ise kız çocuklarının babalarına karşı ilgi duyması ve annelerini rakip olarak görmeleri durumudur. Bu dönemde erkek çocukları iğdişik korkusu yaşayabilmektedirler. İğdişik korkusu erkek çocukların kız çocuklarda penisin olmadığını fark edince kendi penisinin de yok olacağını düşünmesi durumudur. Dördüncüsü gizil dönem yani latent dönem 6-12 yaş aralığıdır. Özdeşimler yoğunlaşır, süper ego gelişir. Bu yaşlarda çocuk önceki dönemdeki cinsel merakını unutur. Okula başlama, cinsel aktivitelerin azalması ve toplumsallaşma gibi özellikler görülür. Toplumsal kuralları benimser, bilişsel gelişim yetileri, algısı, belleği yargılama yapması gibi geleceğe daha duygun değerlendirmeler yapabilecek düzeye gelir.
Bu dönemi sağlıklı geçirenler ergenlik dönemi sorunlarıyla daha kolay baş eder, geçiremeyenler ise içe dönük güvensiz bir kişilik yapısı geliştirirler. Beşincisi genital dönem 12-18 yaş aralığı. Freud'a göre fizyolojik olgunluk hormonlar ile cinsel dürtüleri artmaktadır. Özellikle karşı cinsle ilişki kurmayı öğrenir. Benlik gelişimi açısından önemlidir. Karar verme ve seçim yapmada sorunlar yaşayabilirler. Okul çocukları ve adolesanlarda bakım verilirken hastalık ve tedavi ile ilgili verilecek kararlarda onun da fikrinin yer almasını sağlamak çok önemlidir. Psikososyal gelişim kuramını Erik Erikson 5 grupta sınıflandırmıştır. 0-1 yaş aralığını temel güvene karşı güvensizlik olarak tanımlamıştır. Bebek etrafındakileri dünyanın güvenilirliğini değerlendirir. Temel ihtiyaçlarının karşılanması önem kazanır. Ebeveynler bu dönemde çocuğa bağımsızlık güven verirlerse çocuk da kaslarını, uyaranlarını, benliğini ve çevresini kontrol edebilme duygusu gelişir. Eğer güven vermezlerse ileride çekingen, kendine güvensiz kişiler olabilirler. 1-3 yaş özerklik ya da utangaçlık, kararsızlık. Çocuk kendine yetebilen ve bağımsız birey olmak ister. Otonomisini geliştirmeye gayret eder. Bu dönemde egosantrik düşünce hakimdir. Annesinden ayrılmayı kısa süreli de olsa tolere edebilir. Taklitler ve tekrarlar yaparlar. Çocuğun çevresini keşfetmeye başladığı bu dönemde engellenen çocuk kendine yönelik bir utanç duygusu geliştirerek ileriki dönemlerde kendi davranışlarını kontrol edemeyen utanç dolu bireyler olabilmektedirler. 3-6 yaş girişkenlik ya da suçluluk. Erikson'a göre çocuk dış çevreye açılmıştır. Çocuğun motor ve dil gelişimi onu daha atılgan ve meraklı yapar. Gerek anne baba gerekse öğretmenleri çocuğun koşmasına, atlamasına, oynamasına izin vermelidir ki çocukta girişkenlik duygusu gelişebilsin. Eğer bu doğal davranışları çok kısıtlanır, engellenirse suçluluk duygusu gelişir. 6-12 yaş üreticiliğine karşı aşağılık duygusu. Çocuk çaba ve öğrenmeye oldukça isteklidir. Akranları arasında en iyi olmayı hedefler. Bu dönemi toplum dışında itilirse, eğer yeterince saygı görmezse özgüven yitimine bağlı anksiyeteler meydana gelebilir. Kimlik kazanmaya karşı kimlik karmaşası 12 ila 21 yaş aralığıdır. Erikson'a göre ergen bu dönemde kişiliği için kimlik geliştirmeye çalışır, cinsel kimliği olgunlaşır. Başkaları tarafından nasıl göründüğünü, algılandığını önemser. Bilişsel gelişim kuramına bakalım. Bebeklikten yetişkinliğe dek bireyin içinde bulunduğu dünyayı anlama ve öğrenmesini sağlayan gelişime bilişsel gelişim denilmektedir. Piaget'e göre gelişim, kalıtım ve çevrenin etkileşiminin bir sonucudur. Piaget bilişsel gelişim dönemlerini 4 gruba ayırmıştır. Bunlar duyu motor, işlem öncesi, somut ve soyut işlemler dönemleridir.
Duyu motor sensör motor dönemi 0-2 yaş aralığıdır. Zihinsel olarak düşünemez. Daha çok duyu ve hareket eylemleri ön plandadır. 6 evreden oluşur. Birinci evre reflekslerin değiştirilmesi. İkinci evre birincil döngüsel tepkiler. Üçüncü evre ikincil döngüsel tepkiler. Dördüncü evre ikincil şemaların eşgüdümlenmesi. Beşinci evre üçüncül döngüsel tepkiler. Altıncı evre zihinsel birleştirmeler yoluyla yeni araçlar bulunması. İşlem öncesi 2-7 yaş arası. Bu dönemde sembolik oyunlar, animizm, ben merkezcilik, dil gelişimi mevcuttur. Sembolik dönem ya da kavram öncesi dönem olarak iki alt başlığı vardır. Sembolik dönem 2-4 yaş aralığıdır. Bu dönemde çocukların dili çok hızlı gelişir ancak geliştirdikleri kavramlar ve kullandıkları sembollerin anlamları kendilerine özgüdür. Sezgisel dönem en belirgin özelliği ben merkezciliktir. Bu düşünce oyunlara da yansır. Çocuklarda canlı cansız ayrımını yapamaz. Cansızlara da canlı özelliği yüklerler. Buna da animizm adı verilir. Bu dönemde taklit etme yeteneği gelişir. Toz alma, bulaşık yıkama gibi ev işlerinde annesini, tamir işlerinde ise babasını taklit eder. Somut işlemler dönemi 7-11 yaş aralığıdır. Çocuklar somut olduğu sürece karmaşık problemleri çözebilirler. Nesneleri farklı özellikleriyle sınıflayabilir ve sıralayabilirler. Ben merkezcilikten uzaklaşmışlardır. Zaman kavramı şu andır, uzaklık kavramı görebildiği kadardır. Soyut işlemler dönemi 11 yaş ve sonrası dönemdir. Bu dönemde artık soyut düşünme başlar, zihinsel işlemleri yapabilecek durumdadır. Bu dönemde bireyin çevresindeki uyarıcıların zenginliği onun soyutlama becerilerinin de gelişimini etkileyebilir. Ahlaki gelişim kuramı. Kohlberg ahlakı toplumsal norm ve değerlere ilişkin düşüncelerdeki değişimleri çocuklara, ergenlere ve genç yetişkinlere göre incelemiştir. Ahlak, doğruyu yanlıştan ayırt etme, buna göre davranmadır. Ahlak gelişimi ise çocukların belli davranışları, doğruyu ya da yanlışı değerlendirmelerine rehberlik eden, kendi eylemlerini yönetmelerini sağlayan ilkeleri kazanmaları sürecidir. Kohlberg ahlaki gelişim kuramını 3 düzeyde ele almıştır. Gelenek öncesi evre 0-9 yaş aralığıdır. Çocuk kültür içinde kabul edilen iyi ve kötü ölçütlere göre davranır. Ceza itaat dönemi, bu dönemde otorite bireyin dışındadır. Çocuklar kuralları katı görürler. Çıkara dayalı alışveriş döneminde çocuklar otoritelerin sahip olduğu tek bir bakış açısının olmadığını bilirler. Bu dönemdeki birey için her şey karşılıklıdır.
Geleneksel düzey 10-15 yaş aralığıdır. Bu düzeydeki birey gelenek öncesi düzeyin egoist bakış açısından grup değerlerini ve kurallarını bilişsel açıdan tanıma düzeyine geçiş yapar. Kişiler arası uyum dönemi otorite içselleştirilir, sorgulanamaz, değerlendirme kişinin içinde bulunduğu grubun kurallarına dayalıdır. İyi bir çocuk olmakla ilgilidir. Diğer insanların düşüncelerini önemserler. Kanun ve düzen dönemi toplumun daha geniş kurallarının farkına varır. Toplumun ne söyleyeceği çok önemlidir. Artık akran gruplarının kurallarının yerini toplumsal kurallar ve kanunlar almıştır. Yetişkinlerin çoğunun bu dönemde olduğu varsayılır. Ben merkezci düşünce yerini empatik düşünceye bırakır. Bireyin aile ve toplum beklentileri her şeyden önemlidir. Gelenek sonrası düzey 16 yaş ve sonrası. Bu düzeyde insan yaklaşımı kutsal ve evrensel bir doğru olarak algılanır ve insan haklarının gözetildiği evrensel değerler benimsenir. Sosyal anlaşma dönemi, geleneksel yargılama kişinin kendi seçtiği prensiplere dayanır. Hukuk ve düzenin ötesindedir. Daha ileri düzeyde düşünür, daha iyi bir ahlaki seviyeye sahip oluruz. Evrensel ahlaki ilkeler döneminde ise ahlaki gelişim açısından ulaşılabilecek son noktadır. Kanunlara uyan ya da uymayan kendi ahlaki kalıplarını oluştururlar. Bireyin benimsediği insan hakları, eşitlik, adalet gibi soyut ve evrensel düzeyde ahlak ilkeleridir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.